Dünyanın ilk rulman üreticisi olma özelliğine sahip FAG Rulmanları Türkiye Genel Distribütörü Endaş Anonim Şirketi ve Marmara Rulman Limited Şirketi, Bandırma bölgesinde faaliyet gösteren firma ve sanayicilere rulman konulu bir seminer verdi. 2003 yılında kurulan Marmara Rulman Limited Şirketi, konusunda uzman bir yapıya sahip olması nedeniyle bölgesinde sanayiye hizmet eden bir kurum. Stoklarında bulundurduğu bölgenin her türlü ihtiyacını karşılayabilen malzeme çeşitliliğiyle bölgede birçok firmanın temsilciliğini yapmakta. Sanayiciye malzeme tedarikinin yanında teknik destek veren Marmara Rulman, bu anlayışla mühendis, ustabaşı ve çalışanları kapsayan seminerlere bir yenisini Bandırma Eken Prestij Otel toplantı salonunda bugün 13.30-18.30 saatleri arasında ekledi. Dünyanın ilk rulman üreticisi olan FAG Rulmanları, Bandırma bölgesinde faaliyet gösteren firma ve sanayicilere rulman konulu bir seminer verdi. FAG rulmanlarının Türkiye Genel Distribütörü ENDAŞ A.Ş ve SCHAEFFLER Türkiye İNA FAG Rulmanları, Türkiye Bürosu tarafından İzmir Bölge Distribütörlerinin katkılarıyla Bandırma bölgesinde tüm sanayicilere yönelik düzenlenen seminere sanayicilerin ilgisi yoğun oldu.
Seçmemiz için bir etkendir. Burada rulman yaklaşık 50-60 dereceler, 70 derecelere kadar ısınabiliyor. Bu durumda da yine C3 boşluk rulman tercih edilmesini, kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Bunun haricinde, boşluk haricinde kesinlikle yük, rulman üzerine gelen yükler de farklı boşluk grubunda rulman çocukları olabiliyor. Öyleyse ya şu fırlamasın, elimden kaçmasın.
Seminer Bandırma Eken Prestij Otel toplantı salonunda bugün saat 13.30-18 saatleri arasında yapıldı. Düzenlenen seminer, çoğunlukla ithal edilen rulmanların doğru kullanımla ömürlerinin ve performanslarının artırılması için kullanıcıları ve yöneticileri bilinçlendirmek, Türkiye sanayisine ve ekonomisine katkıda bulunmak amacıyla yapıldı. ENDAŞ A.Ş ve FAG teknik yetkilileri tarafından sunulan seminerde, dünyada rulman teknolojisinde yaşanan son gelişmeler izleyicilere aktarıldı. Seminer süresince katılımcıların soruları cevaplandırılarak çeşitli pratik öneriler sunuldu.